Bilginin ışığında yükselecek bu vatan. Benim adım öğretmen, bana emanet vatan. İsterse bir şehirde ya da bir dağ köyünde, benim adım öğretmen, gezerim belde belde.
Fen dersi, bilim dersi.
Öğrenci bu dersi sevmeli.
Nurdan Hoca olunca L G S'yi fullemeli.
Nurdan Hocam, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Sizi çok seviyoruz.
Erentepe'ye gidilir mi?
Çay soğuk içilir mi?
Allah için söyleyin. Ömer Hoca'dan vazgeçilir mi?
Öğretmenler Gününüz kutlu olsun Ömer Hocam. Sizi çok seviyoruz.
Beden dersi güzeldir. Öğretmenleri çok özeldir. Bilal ve Ahmet Hoca varsa
öğrencileri süperdir.
Öğretmenler Gününüz kutlu olsun Bilal Hoca, Ahmet Hocam, sizi çok seviyoruz.
Dersimiz İngilizce. Sen ödev verince yüzler güler Burak Hoca. Sen sınıfa gelince. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyoruz Burak Hoca.
Ersin Hoca geliyor. Fırçalar çıkartıyor.
Yine resimler yapacak.
Bizi bizden alacak. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun hocam. Sizi çok seviyoruz.
Hocamızı anlatmaya ömür yetmez.
Bir asilliktir hiç tükenmez.
Bir bakışa yeter, aman ters gitme.
Sekiz ay o arzu perti hiç kimseye değişmez.
Arzu
Arzu Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyoruz.
İngilizcesiyle eser geçer.
Bütün sınıf dersi titrer.
Bir Bahar hocamız var.
Dünyalara bedel. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Sizi seviyoruz. Bahar hocam.
Güzel hocamızın soyadı Sert'tir.
Bakmayın öyle, kendisi bir melektir. Beni siz sevdirdiniz Büşra Hocam.
Size sevgimiz hiç bitmeyecektir.
Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyoruz Büşra Hocam. Bilişimde yoktur sıkıntımız inan. Kodlamalarla çağın ötesine geçiyoruz her an. Gülüşünle güneş doğdu bak yine.
Sana canlar değer Sayın Akman.
Canlar hocam, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyoruz.
Mehmet'tir onun adı. Sanki bıkmış bir kadı.
Rahatlığı çok sever.
Vardır her soruya bir cevabı. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Sizi çok seviyoruz.
Demet demet sana büyüdü sevdamız.
Duruşunuzu seviyoruz kıymetli hocamız.
Türkiye'nin düşmanları bak ağlıyor orada.
Ayıpsınız hocam, biz onlardan olmayız.
Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyoruz Demet hocam.
Demet hocam.
Ödevimiz evde kaldı.
Gözlerimiz yolda kaldı.
Yıkılan Erentepe. Münüfer hocamız nerede kaldı?
Öğretmenler gününüz kutlu olsun hocam.
Sizi çok seviyoruz. Yaseminler dizi dizi. Ayıramaz kimse bizi.
Biz mutluyuz hocamızdan.
Ayırma Latif hocam bizi. Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Yasemin Hoca sizi çok seviyoruz.
Koyar bize kuralları.
Hep de çatıktır kaşları.
Şimdi söyleriz hep birazdan.
Müdür yardımcımız Enes Taş'tan.
Öğretmenler
gününüz kutlu olsun Enes Hocam. Kasım ayı hoş geldi.
Murat Hoca ceza verdi. Ödevini yapmayanın sözüsüne sıfır geçti.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun Murat Hocam. Sizi çok seviyoruz.
Erentepe ovalarında hep taş.
Pansiyondan geldim üstüm başım yaş.
Dinimizi iyi biliriz.
Güven öğrencilerine Bilal Aktaş.
Hocam
Öğretmenler gününüz kutlu olsun Bilal Aktaş.
L G S tayfan hazırda bekleyecek.
Sen soru vereceksin yine çözecek. Pisagor'un kızı çatma kaşları.
Sınavı geçemezsen Esra Hoca fileyecek.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyoruz. Esra Hoca.
Mini mini talebeler.
Sizinle yetişti birçok nesiller.
Bak geliyor, gördün mü?
Nice İbrahimler, Fatihler.
Öğretmenler
gününüz kutlu olsun İbrahim Hocam.
Erentepe'de gün doğar mı Latif Hocam?
Güz bitti, soğuklar geldi aman aman.
Gece gündüz çabalarsanız yorulmadan.
Subhanallah yine geldi geçiyor zaman.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun
hocam.
Büşra Hoca var bizde. Hem yazar hem çizer.
Yine ne güzelleştirecek bu eller.
Kızmasın bize bağlaç ve ünlemler.
İmzasına Saruhan yazar da gider. Öğretmenler gününüz kutlu olsun Büşra Hocam. Sizi çok seviyoruz. Size soralım bir bilmece.
Mavi gözleri var hece hece.
Bizi güldürür gündüz ve gece. Feni sevdirir bize hocamız Ece.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyoruz Ece Hoca.
Böldük çarptık tüm sevgimizi.
Çıkarttık ortaya güzel iyilemizi.
Ankara'dan getirdik öğretmenimizi.
Günün kutlu olsun matematiğin kraliçesi.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyoruz İrem Hoca.
Cumamızın hatrı var. Hocamızın duası kar.
Meryem hocamızı üzenin
karşısında beş A var.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun Meryem Hocam. Sizi çok seviyoruz.
Gezerim okulu baştan sona.
Ayşe Hoca sen çok yaşa.
Adını yıldızlara yazdım.
Dünya bir sen bir yana.
Ayşe Hocam, Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Sizi çok seviyoruz.
Gülsün hemen izler. Yarına kalmasın ödevler.
Neredesiniz Pınar Hoca?
beş C sizi bekler. Pınar Hocam sizi çok seviyoruz. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.